Sağlık İş'in Genel Başkanı imza attı. Dedi ki evet aynı iş kolunda devam etsinler. İş yerinde beş tane sözleşme olsun. Sendikalar birbirini kırsın. İşveren nemalansın havasıyla. Ama benim üyem gitmesin. Bu dert onların derdiydi ama bizim derdimiz ekmek derdidir. Bizde ayrı gayrı yoktur. Biz şunu diyoruz, herkes sağlık işçisidir diyoruz. Kadrolusu da, iş kurucusu da, K Y K'dan geçen kardeşlerimiz de biz bu düsturla yaptık, sonuna kadar gittik. En son güne kadar da her yerde dedik ki asıl işe yardım işlerde ana iş kolunda olması gerekir dedik. Bunu Türk İş Başkanımız dedi, tüm Türk İş'imize bağlı genel başkanlarımız dedi ama onlar deklare ettiler. Ne dediler? İşte aynı kalsın iki yüz binimiz gidecek. Bunların derdi bu. Bunun için gözümüzü açmamız lazım.